Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Tennyson ailesi. Bugün arkadaşlar, evet dostlarım, size bir sürprizim var. Arkadaşlar, Omnitrix'ime tam kontrol sağladım ama şu an enerjisi çok ama çok düşük arkadaşlar. Çünkü bir önceki bölümü izlemediyseniz arkadaşlar, bir önceki bölümde katliam oldu arkadaşlar. Evet, hemen bence bir gidin izleyin gelin arkadaşlar. Çünkü Ebedi Şövalyelerin kalesinde arkadaşlar Albedo... Ah, bu ne be? Ha, arkadaşlar çok fazla dikkatim dağılıyor. Albedo arkadaşlar Vilgax'ı geri getirmeye çalışıyordu dostlarım. Ve geri de getirebildi arkadaşlar. Bunu kötü söyleyeyim arkadaşlar. Evet, ama nasıl getirdiğini öğrenmek için hemen bir önceki bölümü izleyin arkadaşlar. Bu arada dostlarım hemen alt taraftaki beğeni butonuna basıp Ben Tennyson ailemize katılmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hatta şu an videoya like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bugün Omnitrix'ime tam kontrolü sağladığım için bütün uzaylıları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hop, ama enerjimiz birazcık düştüğü için arkadaşlar, çünkü Vilgax'ı geri getirebilmek için arkadaşlar Albedo şimşek enerjisiyle, hani gökten gelen doğal enerjiyle arkadaşlar bu Omnitrix'imin içindeki normal uzaylı enerjisini arkadaşlar birleştirmiş ve ölü bir beden olan Vilgax'ı geri getirdi arkadaşlar ve artık bir düşmanımız daha tekrardan canlandı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onu öldürmek için gemisini havaya uçurmuştuk arkadaşlar ama artık tekrardan canlandı. Şimdi bana ekstra ekstra kinlenmiş, ekstra beni öldürmeye çalışacak arkadaşlar. Çalışmaya çalışmak mı? Neyse, anladınız siz arkadaşlar. Yani o yüzden birazcık daha tedbirli olacağım ve biliyorsunuz ki arkadaşlar uzaylı, bir de arkadaşlar bir sorun çıkar mı diye bir büyük babama bir soralım bak.
Bir dakika, bir
Büyük baba, büyük baba.
Ne oluyor be?
Benim büyük baba.
Aa, sen misin evladım ya? Korktum ya, yine bir salgın, yine bir saldırı falan sandım.
Yok yok büyük baba. Dünkü bölümde ben enerji bitmiş bir Omnitrix almıştım ya. Onunla birazcık kurcalarken tam kontrol, yani istediğim uzaylıya istediğim zamanda istediğim şekilde dönüşebiliyorum.
Ne? O kontrolü senin güvenliği için kapalı tutmuştu Azmut.
Vallahi açtım büyük baba, bir sorun olur mu?
Yok, olmaz herhalde ya.
Arkadaşlar olmaz değil mi ya? Evet neyse dostlarım. Şimdi hadi bakalım uzaylılara dönüşmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak ateş topuna dönelim. Arkadaşlar dilerseniz artık uzaylılara dönüşmeye başlayalım. İlk olarak sizce hangi uzaylıya dönüşeyim arkadaşlar? Alt kısımda yorumlara yazın bakalım. Şu an yorumlarınızdan seçeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım yazın yazın yorumlara arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarınızı. Hadi bakalım hepinizin yorumlarını bir göreyim. Bir de kalp atayım arkadaşlar.
Hadi bakalım, bekliyorum birazcık. Arkadaşlar en sevdiğiniz uzaylıyı da yazabilirsiniz. Örnek elmas kafa, dört kol, ardından pul kanat, başka ne olabilir? Başka yüzen çene arkadaşlar. Sonra yıldırım gülle. Yani arkadaşlar aklınıza gelecek uzaylıları yazın bakalım. Ben de aralarından seçeyim arkadaşlar. Çünkü artık tam kontrole sahibim ve istediğim uzaylıya istediğim zamanda istediğim kadar, yani süresi olmayan bir şekilde arkadaşlar dönüşebiliyorum. Hatta bakalım şimdi elmas kafamı dört kol, tamam dört kola dönüşelim arkadaşlar.
Dört kol arkadaşlar, evet şimdi dört kolla birlikte arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ebedi şövalyeleri pataklamaya arkadaşlar. Çünkü ebedi şövalyeler çok sinir ediyor arkadaşlar beni ve büyük babamı, Kevin'i, Gwen'i, herkesi arkadaşlar çok sinir ediyorlar. Umarım Ben Tennyson ailesini de sevmiyordur arkadaşlar. Şimdi onların bu kalesine değil, buradaki arkadaşlar bu kaledekilerin hepsi öldü arkadaşlar. Benim açımdan iyi arkadaşlar. Şimdi gel bakalım buraya. Şşt! Hey, baksana buraya dostum. Gördün mü beni? Ha, gel bakalım seni bir öldürelim şöyle. Ah, geliyor geliyor geliyor. Gel bakalım. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Ah, tamamdır, şöyle yukarıya doğru bir atlayalım bakalım. Şöyle atlayamadık mı?
Arkadaşlar şimdi şimşek kıza dönüştüm. Şimdi şu şimşek kızla birlikte şunları bir havalandırarak arkadaşlar gördüm. Allah! Şimşek de havaya başladı, dur. Şöyle vuralım. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Oo, bak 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 bak, burada uzaylılarımız da, uzaylılar diyorum. Zombiler de varmış arkadaşlar. Onları bir şöyle zıplayarak vuralım. Şu an onların hepsini uçurduk, neyse. Onlar öyle olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle hızlıca yukarıya. Allah, çıkamıyorum çıkamıyorum Allah. Dur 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 dur.
Birazcık da elmas kafa olalım. Ha? Orada cadı mı? Cadı ne arıyor be burada? Şöyle vuralım, gel bakalım şöyle. Öl bakalım. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Arkadaş ne oluyor be bu? Bu kadar güçlü vurmama rağmen hala ölmüyor. Niye? İksir mi içiyor? Öl bakalım. Aa, seninle uğraşamayacağım. Hah, öldürdük, iyi iyi, tamamdır. Bu ne? Ne oluyor? Yapalım bir. Oh, aha, doğru doğru, tamamdır. Bakın arkadaşlar şöyle alt kısmıma böyle yapabiliyorum. Bakın <laughs> Diamond Kulesi, yani Elmas Kulesi yapabiliyorum şöyle hızlıca. Hop. Gördüğünüz gibi Allah. Durun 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 durun. Gördünüz mü arkadaşlar? Aşağıda görüyorsunuz. Gel bakalım buraya. Hop. Bir daha vuracağım. Bir daha vuracağım. Allah, bunlar çok fazla. Dur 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 dur. Farklı bir şeye mi dönüşsek ya? Dur, önlerine engel koyalım. Arkadaşlar şimdi başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Yaban köpeği mi? Of, yaban köpeğiyle dönüşmek istemiştim. Kör oluyorum ya.
Of neyse, öldürmek çok hızlı. En azından çok güçlü oluyoruz arkadaşlar. İyi yanından bakalım bir şeye. Gel bakalım buraya pis zombi. Şöyle vuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki vuruşta hepsini öldürüyoruz. Şöyle çıkaralım. Şimdi arkadaşlar nerede bunlar? Başka? Of ya, tepelerde de bir sürü varmış ha. Etrafta da var. Aa, bak bir tane ebedi şövalye bulduk arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ben bu yaban köpeğini sevmedim arkadaşlar. Bence farklı bir uzaylıya dönüşsek daha iyi olur. Beyaz ne oradaki? Bir dakika. Aa, arkadaşlar buradaki örümcekleri hani çok daha az hissediyorum arkadaşlar. Onların çünkü ayakları yere zor basıyor ya da çok yavaş basıyorlar ya. O yüzden onları beyaz olarak görüyorum. Neyse, bu da böyle gereksiz bir bilgi. Şimdi farklı bir uzaylıya dönüşelim. Nereye gitti? Hı, bu ne be? Aa, arkadaşlar yıldırım gülle öldürdük bunu. Şöyle bir daha vuralım. Hop, zıpla bakalım yere düşünce. Ölmedin mi? Hala mı ölmedin? Öl bakalım, şimdi öleceksin. Hadi. Hala mı ölmüyorsun? O zaman sana gör. Şimdi gününü gördün arkadaşlar. Şimdi o ölmüştür artık. Böyle hızlıca gidelim. Evet, şöyle bir vuralım. Hop. Gel bakalım bir daha şunlara bir geleni geçeni arkadaşlar. Herkese şöyle bir vuralım. Gel bakalım. Oha, o ne be? Kurt köpeği. Ana bu şey. Arkadaşlar kurt adam. Durun ona da bir vuralım şöyle. Öl bakalım. Arkadaşlar şunları bir <laughs> teker teker vuralım. Çok güzel ya. Arkadaşlar bakın yanlarından <laughs> dönerek geçiyoruz ve bizi yakalayamıyorlar. Ve bayağı da hasar yiyorlar arkadaşlar. Şöyle vuralım. Ölün bakalım siz de. Şunlara teker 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 vuralım. Başka var mı? Gelin bakalım. Daha yeni tepeden düştüydü arkadaşlar. Bir daha vurduk. Buna da vurduk. Gelin bakalım bir daha. Oo, çok güzel ya. Aa, ne oluyor be? Ne oluyor?
Ah arkadaşlar dönüşemiyor. Ne oluyor be? Dönüşsene. Dönüş. Dönüş. Dönüşsene. Ah vurdum. Bir daha. Ne oluyor be? Arkadaşlar sesime ne oluyor be?
Aa, arkadaş ne oluyor?
Allah Allah, ne oluyor bana? <laughs> Ne hale geldim? Arkadaş.
Arkadaşlar bakın. Şuna bir bakın. İşte.
Bozdum. Sanırım bozdum arkadaş.
Evet evet.
Bozmanın kötü yanı bu. Sesim de sürekli değişiyor sanırım.
Of, büyük babamın yanına gideyim. Bu ne? Arkadaşlar 15 tane uzaylı bir an.
Dönüşmek <laughs> çok kötü. Bir dakika, şimşek hızla dönüşürsem eğer.
Şimşek kız. Oha, çabucak geldi.
Arkadaşlar of, neyse bir dakika. Bir iyi yanı var, bir kötü yanı. Arkadaşlar böyle garip mutant bir hale dönüştüm. Ama şimdi büyük baba. Büyük baba.
Oh, oh, ne oluyor be evladım, sana ne oldu?
Büyük baba hiç sorma. Çok
Çok kötü şeyler oldu, çok kötü şeyler. Omnitrix'le oynuyordum ve bu hale geldim.
Geç otur şuraya.
Peki ben de videoyu kapatayım bari. Arkadaşlar lütfen şu an buraya kadar izleyenler videoya like atmayı unutmasın dostlarım. Ben Tennyson ailemize katılarak da 50.000 kişi olmamızı unutmayalım arkadaşlar. 50.000 kişi olmamıza az kaldı. Yardım edin bize arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ekranda çıkan videolara da tıklarsanız çok mutlu olurum. Ben çok kötüyüm ya. Sizce düzelir miyim arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Of of.